Tonguç Akademi'den hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle coğrafya dersine coğrafyanın doğasıyla başlangıç yapıyoruz. onuncu sınıf çok güzel bir derse eğlenceli ve keyifli bir süreçle bizim için başlıyor. Tabii dolu dolu bir ay sizin için burada söz konusu. Burada işte kimyadan fiziğe, e, coğrafyadan tarihe çok önemli derslerin e, ve matematik başta olmak üzere çok önemli derslerin böyle içerikleri bu ay içerisinde sizi bekleyecek. Milli Eğitim'e uyumlu bir şekilde yeni müfredata, maarif programına en uygun nitelikte konular sizlere burada aktarılacak. Tabii bu konular vasıtasıyla hem konuları irdeleyeceğiz hem buradaki sorularla da kendimizi en iyi noktada e, burada ilerletmiş olacağız diyelim. E, bu dersleri takip etmeyi, bol bol not almayı unutmayın. Sınavlarda en yüksek puanları almanın yolu da buradaki videolardan geçiyor. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım coğrafyanın giriş konusuyla dersimize başlayalım. Şimdi coğrafyanın doğasına baktığımız zaman burada işte örnek olay, olgu ve mekanı coğrafyanın temel kavramlarıyla ilişkilendirme. Aslında bugün ele alacağım temel husus sizin için burası olacak. Şimdi coğrafyanın doğasını aktarırken esasen coğrafi bakış bizim için söz konusu olacak. Tabii ben ilk derste tekrar hatırlatma babında işte coğrafya nedir, önemi nedir, hayatımızdaki konumu nedir, coğrafyada bilmemiz gereken önemli nitelikler neler, onu ifade edeceğim. Sonra bir coğrafi bakış ile ne yapacağız seninle? Örnek bir olay vereceğiz ve coğrafyacı gözüyle örnek bir coğrafi olayı nasıl değerlendirebiliriz? Bunu nasıl ifade edebiliriz? Bunun yolunu aramaya çalışacağız. Buradaki amacımız hani coğrafi bir bakışı özellikle coğrafi ilkelere göre işte dağılış ilkemiz olsun, buna bağlı olarak işte diğer temel ilkelerimiz doğrultusunda hareket ettirerek değişimi, hareketi, konumu, mekanı, zamanı bir bütün halinde görebilerek yani ne bak burada hızlı bir şekilde coğrafi bilgiye adapte olma yolunu izleyeceğiz diyelim. E, tabii izleyeceğimiz anahtar kelimeler ve kavramlar bunlar üzerine şekillenecek e, ve biz coğrafi bakışı da bu bağlamda ilerletmeye çalışacağız. Temel kabulümüz sizin dokuzuncu sınıf itibariyle işte önceki yıl coğrafya bilimini, bu biliminin gelişimini, inceleme alanlarını ve bunun önemini bilmenize yöneliktir. Ama ben yine de şöyle bir hatırlatma niteliğinde bunları bir ele alayım. Ondan sonra coğrafi bakışa doğru giderim. Şimdi coğrafya denildiği zaman bilmemiz gereken temel unsur ne demektir? Şimdi e, bir gezegende yaşıyoruz. Güneş sistemi içerisinde. Ve bu sistem içerisinde dört buçuk milyar yaşında olan bir düzen var. İçinde çeşitli canlılar var. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, mikroorganizmalar. Kara yapıları var, deniz yapıları var, hava olayları var. Çok çeşitli nitelikler var değil mi? Ama niye var? Niçin burada var? Niçin güneş sistemi içerisinde başka bir yerde değil? Veya niçin Samanyolu galaksisi içerisinde başka bir noktada değil de burada var?
Buradaki doğal ve beşeri olaylar neler? Yani doğa insana ne getiriyor? İnsan düzeni nasıl ilerletiyor? İşte tüm bu konular esasen coğrafya bilimi içerisinde ele alınıp değerlendirilen bir kısmı şekillendirmektedir. Hani kelime kavramına baktığımız zaman da işte Yunanca'daki o geo, yer kavramı ile hani grapien, yazma manasından türetilen hani yeryüzünü tasvir edebilme bilimi olarak da karşımıza çıkan bir disiplini görebiliyoruz. Peki hayatımızda ne için önemli? Birçok açıdan aslında önemli değil mi? Bir defa yer, mekan, konum. Senin bulunmuş olduğun alan bilgisini sana katmada, çevre bilincini bu noktada oluşturabilmede, değişimi, aynı zamanda sorumluluk yüklemelerini iyi bir şekilde algılayabilme noktasında. Yine e, bir olayı değerlendirirken çok boyutlu olarak görme noktasında, haritalar üzerinden bunu değerlendirerek ve mekansal vurguyla bunu e, ifade ederek e, aktarabilmede. Yine e, gerek ülkemizin gerek farklı ülkelerin buradaki coğrafi özelliklerini, fiziki, beşeri niteliklerini, potansiyellerini algılayabilme noktasında. Ve çeşitli afetleri, ki afetler dünya üzerinde insan yaşantısının hani muhakkak karşısında bir şekilde direndiği, maruz kaldığı veya karşı karşıya kaldığı durumlardır. Yani depremden orman yangınlarına, işte selden fırtınaya, yani işte tsunami'den işte herhangi bir volkan patlamasına birçok afet insan yaşantısında, insan yaşam alanlarını etkileyebilmekte. İşte biz de bu bilinci oluşturma noktasında coğrafyayı anlamak, bu bağlamda insan hayatındaki önemini görmek zorundayız. Temel ilkelerimize baktığımız zaman değerli kardeşlerim burada üç temel ilke üzerine coğrafya ilerleyecektir. Bunlardan bir tanesi nerede sorusuna cevap arayan dağılış ilkemizdir. Bu ilke bize coğrafi olayların nerede yaşandığını, yer, mekan, konum noktasında sağlayan bir ilkedir. Dersin ki mesela Karadeniz'de çay üretimi yapılmaktadır. Nerede? Karadeniz'de. Ne karşıladı? Dağılış ilkesi. Nedensellik ilkesine geldiğimiz zaman bir coğrafi olayın sebep sonuçlarını bize sunmada, buradaki araştırmayı sağlamadaki unsurdur. Örnek vermek gerekirse, yani ne diyelim işte, yaz aylarında işte e, turizmde patlama meydana geldiği için bölgede istihdam oranları artmaktadır. Demek ki bak yaz aylarında nerede? İşte Akdeniz'de veya Ege'de istihdam olanaklarını arttıran unsur ne? Turizm. E bak neden? Sonuç ilişkisini görebilmek. Bir de karşılıklı ilgi ilkemiz var bizim için. O da coğrafi olayların birbiriyle olan bağlantısı ve etkileşimini inceliyor. Yani muhakkak diyor ki bu olaylar arasında bağlantı noktaları var. Ya mesela diyelim ki bizim için petrol çıkan alanlarda plastik sanayisinin gelişmesi.
Çünkü ham maddeleri ortak niteliğinde, haliyle bak birbiriyle ilişkili, bu da bize karşılıklı ilgiyi vermektedir. Bu üç ilke üzerine gelişen bir alandan bahsediyoruz. Tabii bunlar bizim için, tekrar söylüyorum, dokuzuncu sınıfta görmüş olduğumuz unsurlardı. Tekrar hatırlamak adına bunlara bakalım. Çünkü bizim temel kazanımımız neydi bu derste? İlk derste. Tabii ben bu ilk üniteyi iki derste sizin için ele alacağım. Yani burada ele alacağım birinci ünite, e, ünitenin birinci kısmı bir örnek olay üzerinden olgu ve mekanı temel kavramlarıyla ilişkilendirme noktası olacak. İkinci kısımda ise, bu ünitenin ikinci kısmında ise coğrafi bakışa bakacağız. Orada coğrafi bakışta biraz daha derinlemesine göreceğiz. O zaman ne yapalım? Şimdi bu öğrenme çıktısı kapsamında, yani örnek bir olayla olgu veya mekanı temel kavramlarıyla ilişkilendirme noktasında örnek olayı vereyim. Örnek olay benim için ne olsun? Kapadokya'daki peri bacaları olsun. Muazzam bir güzellik değil mi? Ülkemizin en önemli turistik değerlerinden biri. Peki nedir bu bizim için peri bacası? Dikkat edersen koni şeklinde, gövdesi, tepesinde sanki böyle bir şapka benzeri taş olan kaya bloklarıdır bunlar. Çok önemli bir yeryüzü şeklidir. Oluşumunda akarsuların etkisi var, rüzgarların etkisi var. Karma bir etki söz konusu burada. Peki nerededir bunlar? Bizim için Ürgüp, Göreme, Avanos üçgeni içerisinde, yani günümüzdeki Nevşehir, Kayseri, Aksaray, Niğde ismini verdiğimiz o Kapadokya yöresinde yer alan e, önemli bir coğrafik yeryüzü şekilleridir. Peki fiziki koşullarına baktığımız zaman, bak bir olayı coğrafi olarak değerlendiriyoruz. Coğrafyacı gözüyle bakıyoruz. Şu an yaptığımız ne biliyor musun? Şu an yaptığımız bir coğrafi bakış. Yani bir yeryüzü şekline yönelik olarak coğrafyacı şeklinde bakmaya çalışıyoruz. Konumuz neydi? Kapadokya'daki bu peri bacalarıydı. Şimdi buranın jeolojik yapısına baktığımız zaman, yani yer kökenli yapısına baktığımız zaman, burada volkanların püskürttüğü lav ve küllerin yumuşak bir tüf tabakası oluşturduğunu görebiliyoruz. Tabaka halinde. Bazalt kayalarla üstünün sert bir e, hani kap halinde olduğunu görebiliyoruz. Özellikle hani e, madem burada hani bu lavlar, küller var, bunun kaynağı neresi? E kaynağı da işte Hasan Dağı gibi, Erciyes Dağı gibi, Güllü Dağı gibi volkan kaynaklarıdır. Günümüzde mesela aktif volkan Türkiye'de var mıdır? Yoktur. Ama işte e, milyonlarca yıl içerisinde buradaki volkanların etkisiyle bu yapılanmalar burada ön planda olmuştur. Peki Kapadokya yöresine bu defa atmosferik olarak bakalım. Yani iklim özelliğiyle bakalım. Klimatolojik olarak bakalım. Şimdi e, bölgede karasal iklim var. Dikkat edersen zaten böyle hani bir önceki görselde bir bakalım. Hani öyle yeşilin çok bol olduğu bir coğrafya değil. Karasal bir iklim var burada. Yazlar sıcak, oldukça kuraktır. Kışlara geldiğimiz zaman da oldukça soğuktur, kar yağışlıdır. E, hem gece gündüz arasında hem mevsimler arasında sıcaklık farkları oldukça fazladır. Yani tipik bir karasal iklimi bölgede görebiliyorsun. E az önce söyledik ya, burada akarsular, seller, rüzgarlar bunların aşındırmasıyla meydana gelen e, bir şekil oluyor. E, o volkan, volkanik tüfte e, bu bağlamda peri bacası adını vermiş olduğumuz şekle dönüşüyor. Bak işin fiziki boyutlarını gördük.
Şimdi gelelim biraz da insan etkisiyle olan kısımlarına. Şimdi barınma alanı olarak bu bölgeler kullanılabiliyor. Yani binlerce yılda insanlar bu yumuşak tüflü kayaları oyarak ne yapmışlar? Buraya çeşitli evler yapmışlar, manastırlar yapmışlar, kiliseler yapmışlar. Tabii biliyorsun Türkler bin yetmiş bir yılı itibariyle Anadolu'ya geldi ve İslam hani bin yıla yakındır bu coğrafyada hüküm sürüyor. Ama e, çok eski dönemlerde Hristiyanlık ve farklı inanç sistemleri yani binlerce yıl e, bu bölgeye hakim kılındı. Haliyle e, doğal olarak çok farklı yapılarda bunların oluşturulduğunu görmemiz mümkün. E, demek ki bak fiziki bir ortam beşeri yaşam alanını bu noktada etkilemiş oldu. E, aynı zamanda e, çeşitli yeraltı şehirleri var bölgede. Volkanik tüf zaten hani aşınmaya e, kolay yapıda olduğu için Derinkuyu gibi, Kaymaklı gibi yeraltı şehirleri bu bölgede inşa edildi. Peki beşeri etkiyi de gördük. Şimdi dikkat edersen bu yakın çevre ilişkisiydi. Şimdi uzak çevre ilişkisine gelelim. Coğrafi bakışta uzak çevre ilişkisi ne demektir? Şimdi uzak çevre ilişkisine baktığımız zaman e, şimdi bu bölge tarihi İpek Yolu üzerindeki konumu itibariyle kültürel etkileşime açıktır. Peki kültürel etkileşim ne demek? Farklı milletlere, farklı inançlara sahip insan topluluklarının bu bağlamda e, hani hem buradaki e, birbirine alışverişi, hem kendi kültürünü bu bağlamda tanıtması, öğretmesi ve karşı kültürden istifade etmesi noktasıdır. Biz buna kültürel etkileşim adını veriyoruz. E, farklı kültürlerin ticaret vasıtasıyla bölgede hani etkin rol oynaması zengin bir kültürel mirası da bu bölgede şekillendiriyordu. E yine aynı zamanda bu bölge eşsiz bir güzelliği içerisinde barındırıyor. Yani dünyanın çok farklı bölgelerinden turistler bu bölgeyi görmek, işte bu bölgede gezip fotoğraf çekmek, işte orada o balonlara binip e, hani havadan da bu alanda böyle bir etkinlik niteliğine girebilmek için e, turistik etkinlikleri bu alanda gerçekleştiriyor. Bu yüzden hani küresel turizm ağlarıyla da güçlü bir etkileşim içerisinde olan bir bölge diyebiliriz. Peki çevresel etkilere gelecek olursak, şimdi çevresel boyuttaki etkileri farklı alt alanlarda görmek gerekir. Şimdi bir defa e, turistik bir bölge olduğunu söylemiştik. E, doğal olarak turistik bir bölge olduğu için bölgede konaklama imkanlarında, otelcilikte, işte bölgedeki e, giyim, kuşam, gıda bunların satışlarında, hediyelik eşya satışlarında, işte o sıcak hava balonuna biniyorlar bunların turlarında. Bak bunlar ne yaptı? Döviz girdisi sağladı değil mi? Veya yerli turistler de geldiği zaman orada bir para akışını sağladı. Demek ki bir ekonomik etkisi var bölge için. E, kültürel etkisine baktığımız zaman e, Kapadokya yöresi denildiği zaman peri bacaları olmazsa olmaz temel özelliği bize yansıtıyor. E, bak e, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde alınan e, ve turistik değeri çok yüksek olan bir alan. E, çevresel boyuta geldiğimiz zaman şimdi bazen hani insan sayısının bölgede oldukça artmış olması, yoğun bir turistik e, ziyaret e, buradaki hassas yapılara zarar verebiliyor. Bu yüzden bazı alanları koruma altına almak, oradaki doğal güzelliği muhafaza edebilmek de oldukça önemli.
Peki devam edelim. Şimdi bütüncül bir bakış açısıyla burayı bir ele alalım. Bak coğrafi bakışta dikkat edersen fiziksel olarak ele aldık. Beşeri olarak ele aldık. Ekonomik olarak ele aldık. İşte coğrafi bakış dediğimiz budur. Bir olayı farklı böyle derinlikte, farklı unsurlarda ele almak, bunları incelemek ve aynı zamanda bu noktada ilerlemektir. Bu yüzden hemen sana bir ödev vereyim. Son bakışımıza geçmeden evvel sen de Türkiye'deki bir doğal güzelliği veya bir tarihi güzelliği, aynı benim yaptığım gibi coğrafyanın fiziki boyutuyla, coğrafyanın beşeri boyutuyla, coğrafyanın ekonomi boyutuyla gör, araştır, bul ve yaz. Yani Milli Eğitim'de de öğretmeniniz ne yapacaktır okullarda? Ve muhakkak sizden böyle bir etkinlik ve görev isteyecektir. Önemli olan burada hani çok boyutlu olarak bir coğrafi gelişmeyi ele almak, değerlendirmek ve gösterebilmektir. Bir sonraki dersimizde de zaten coğrafi bakışı daha derinlemesine ele alacağız ve göreceğiz. Hani bugün bir dokuzuncu sınıfa geçiş, dokuzuncu sınıftan buraya bir geçiş, oradaki konu ve nitelikleri hatırlamak ve buradaki bakış açısını gösterebilmek manasında bir giriş yaptık. Bütüncül bakış açısına baktığımız zaman aslında hani bir slogan da bulduk değil mi? Hani bizim için buradaki peri bacaları esasen bir kaya parçası değil, ondan çok fazlası. Niye? Çünkü milyonlarca yıldaki o volkanik patlamalar, oluşan tüfler, bazalt tabakalarının ürünü, onların aşınması, onların meydana getirmiş olduğu e, bir niteliktir. Haliyle iklimin sağlamış olduğu akarsular, seller, rüzgarlar etkisiyle günümüzdeki hale dönecekti. E, sadece doğal bir oluşum değildi. E dedik ya, insanlar burada oyuklar açtı, evlerini yaptı, yeraltı şehirlerini kurdu. Yani kültürel mirasında çok önemli bir parçası. E bir de turistik değer. İnsanlar geldi bölgede konakladı, otellere geldi, bölgede yedi içti, e, işte hediyelik eşya aldı, e, bu sıcak hava balon, balonlarına bindi. Ne oldu? Ekonomik bir katkı da burada bize sağlamış oldu. İşte coğrafi bakışta bizim için örnek e, olarak ele almış olduğumuz hani Kapadokya'daki peri bacaları bu şekilde değerlendirilebilir. Yani girişte de e, hani dersimizin bu bakış açısına sahip olmak, coğrafyaya bu gözle bakabilmek oldukça mühimdir diyelim. E, burada bir virgül koyuyorum. Dediğim gibi ünitenin ikinci kısmında coğrafi bakışı biraz daha derinleştireceğiz. Coğrafi bakış video başlığıyla o videoda hani hem sorularla hem de bakış açısını biraz daha böyle perspektif niteliğinde geliştirerek yolumuza devam edeceğiz. O zaman bir mola. Diğer dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle sana ve ailene saygı ve selamlarla ödüllü sorumu da mutlaka cevapla bu videonun altına adını, hangi şehirden beni izlediğini ve aynı zamanda burada araştırdığın, öğrendiğin sorunun cevabını yazmayı da unutma. Hadi bakalım, hoşça kal.